Arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kendimi tanıtacağım. Ben Osman Musab, kardeşim de 4 yaşında. Onun adı da Hamza. Ömer gelsene. Yani bu da Ömer kardeşim 3 yaşında. Fazla da bir şey yapmıyor, çok çılgın. Yani böyle bazenleri bilgisayardan da video çekebiliyorum. Telefondan da yani hem bilgisayardan hem videodan. Yani başka bir şey yapamıyorum. Video çekiyorum. Kanal açtım daha yeni. O yüzden de yani ilk defa görüyorum. Abim kanal aç dedi. Ben de açayım dedim. Açtım. Ondan sonra da açtım. Yani ilk defa heves ettim. Beğendim yani. Heves etmeyi de beğendim. Yani annem söyledi böyle tekken video çek. Zaten ben bazenleri video izliyorum. Ve adamlar kendisi böyle tek çekiyordu. Ben de video çekeyim dedim. Böyle anneme hep diyerdim. Anne video çekeceğim, video çekeceğim diyerdim. Ama annem hiç öyle şeylere izin vermezdi. Ama ilk defa kanal açtım. Yani video çekeceğim yani ama onu da yükleyeceğim yani. Yüklü. Zaten onu da bayağı bir video çekeceğiz. Ona 1300 like beklerim. Yani like beklerim de yani sizin de like atmanızı bekliyorum. Videoda bitince bir şeyler söyleyeceğim. Arkadaşlar şimdi burada videoyu bitirmeyeyim. Videoda şey olsun, uzun olsun azıcık da. Sizi seviyorum. Like atarsanız severim. Like atmazsanız da severim. Bir kötü insan değiliz yani. İyi insanız. Bu Türkiye. O yüzden Türkiye'den dolayı buraya hiç kimse saldıramaz. Türk insanları var. Onlar dayanır. Ölmezler. Ama bizim sayemizde yani biz yeniyoruz. Hiçbirisi yenemiyor. Yani bütün toplam 42 kişi gelse Türkiye yener. Yani böyle sabırlı bekleyeceğiz. Bu arada hapşurursanız da elhamdülillah bir şeyler deyin. Çünkü çok önemli.
Böyle namaz kılarken, yataktan yatarken, otururken, yatarken, yani ben de koltuktan otururken böyle yatarken söylerdim. Eskiden, çok eskiden. 4 yaşındaydım o zaman. O zaman hep dedemlere giderdik. Dedem bana bunları çok öğretirdi. Sonra doğum günü yaptılar böyle iki defa. Sonra 6 yaşına geldim, büyüdüm. Video çekmek istedi canım. Yani çekti. Yani bu da ilk defa kanalı açıyorum. Yani hadi görüşürüz.
Anne.